Merhaba, diz ağrıları artık canınıza tak ettiyse, günlük hayatınızı zorlaştırıyorsa o zaman bu anlatacaklarım tam size göre. Bugün hem geleneksel bilgilerin hem de bilimin ışığında soğuk sıkım Hint yağı kompresiyle diz ağrılarına nasıl doğal bir destek olabileceğimizi adım adım tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Peki, bugün yolculuğumuzda neler var? Önce bu diz ağrıları meselesine bir bakalım, size ne kadar tanıdık geliyor. Sonra çözümün anahtarı olan Hint yağına odaklanacağız ama her Hint yağı değil, doğrusuna. Ardından bu yağın bilimsel olarak ağrıyı nasıl dindirdiğine bakacağız. En etkili uygulama yöntemini öğrendikten sonra da en az yöntem kadar önemli olan güvenlik uyarılarıyla konumuzu tamamlayacağız. Evet, ilk olarak bir bakalım. Bu yöntem gerçekten sizin için mi? Yaşadığınız ağrılar birazdan sayacaklarımla örtüşüyor mu? Mesela sabah bir kalkıyorsunuz, dizleriniz sanki paslanmış gibi, kas katı ya da o basit görünen merdivenler sanki dağa tırmanmak gibi geliyor. Dizlerden gelen o kıtır kıtır sesler. Bu sahneler size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Özellikle diz kireçlenmesinin o kemiğe işleyen sızısı, menisküs yırtığının verdiği o keskin acı, eklemlerdeki sıvı kaybının yarattığı kuruluk ve sürtünme hissi veya dizde biriken ödem ve şişlik ya da romatizmal ağrılar. Eğer bu şikayetlerden birini ya da birkaçını yaşıyorsanız anlattıklarım ilginizi çekebilir. Peki çözüm ne olabilir? İşte karşınızda bugünkü konumuzun kahramanı Hint yağı. Ama durun, hemen gidip marketten ilk gördüğünüz Hint yağını almayın. Çünkü her Hint yağı aynı değil, hatta çoğu bu iş için tamamen etkisiz. İşin asıl sırrı detaylarda gizli. Bakın, bu yağın içindeki asıl sihirli madde risinoleik asit adında bir bileşen. İşte bütün o şifalı özellikler bu asitten geliyor. Ve bu maddenin çok çok önemli bir özelliği var, ısıya karşı aşırı hassas. Yani yüksek ısıyla karşılaştığı an özelliğini kaybediyor. İşte bu bilgi birazdan her şeyi değiştirecek. Şimdi aradaki o dağlar kadar farka bakalım. Piyasada bulacağınız ucuz, rafine edilmiş yağlar var ya, onlar yüksek ısıyla üretilirken o değerli risinoleik asidi resmen öldürüyorlar. Yani şifalı özelliğini tamamen yitirmiş, etkisiz bir yağa dönüşüyor. Öte yandan soğuk sıkım yöntemiyle üretilen yağdaysa bu değerli asit korunuyor ve yağın tüm şifası içinde kalıyor. O zaman aklınızda tutmanız gereken altın kural şu: bu yöntemin işe yaraması için alacağınız yağın şişesinde mutlaka ama mutlaka soğuk sıkım veya İngilizcesiyle cold pressed yazmalı. Bir de hekzansız ibaresini arayın, bu da üretimde kimyasal çözücüler kullanılmadığı anlamına gelir. Bu iki kural işin olmazsa olmazı. Tamam, doğru yağı bulduk diyelim. Peki bu yağ vücudumuza girince ne yapıyordu o ağrıyı dindiriyor? Hadi şimdi işin biraz da bilimine, yani mekanizmasına bakalım.
Öncelikle Hint yağı, derinin çok derin katmanlarına kadar sızabilen nadir yağlardan biri. İçindeki o meşhur risinoleik asit doğrudan ağrı sinyallerini alan sinir uçlarına, yani reseptörlere ulaşıyor ve onları doğal bir yolla sakinleştiriyor. Yani adeta kimyasal olmayan doğal bir ağrı kesici gibi çalışıyor. İkinci süper gücü ise dolaşım üzerindeki etkisi. Uygulandığı bölgedeki kan ve lenf dolaşımını acayip hızlandırıyor. Bu ne demek? Dizde biriken ve o şişliğe, baskıya sebep olan ödemi, toksinleri ve iltihap artıklarını adeta bir süpürge gibi temizleyip oradan uzaklaştırıyor. Bu da o bölgede müthiş bir rahatlama sağlıyor. E dolaşım hızlanınca ne oluyor? Sadece temizlik yapılmıyor tabii ki. O bölgeye bol miktarda taze kan, yani oksijen ve besin taşınıyor. Bu da hasar görmüş eklem dokularının beslenmesini, kendini onarmasını ve yenilemesini destekliyor. Yani bu yöntem sadece ağrıyı anlık olarak maskelemiyor, aynı zamanda iyileşme sürecine de bir nevi yardım ediyor. Artık neden işe yaradığını gayet iyi anladık. Şimdi gelelim en can alıcı kısma. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Özellikle kronik ağrılarda yağı sadece sürüp bırakmak yeterli olmuyor. Kompres dediğimiz bu özel yöntemi uygulamak etkinin kat kat artmasını sağlıyor. İhtiyacınız olanlar çok basit, muhtemelen evinizde olan şeyler. Tabii ki başroldeki soğuk sıkım Hint yağımız. Yağı iyice emecek yünlü ya da pamuklu bir bez parçası. Bunu sabitlemek ve etrafa bulaşmasını önlemek için streç film. Ve son olarak işin kilit noktası olan bir sıcak su torbası. Uygulama çok basit, sadece beş adım. Önce bezi bolca yağa batırın, sakınmayın. Sonra ağrıyan dizinizin tamamen kaplayacak şekilde güzelce sarın. Üzerini yağın akmaması için streç filmle birkaç kat dolayın. Ve işte en kritik adım. Üzerine sıcak su torbasını yerleştirin. Unutmayın, ısı yağın derinlere nüfuz etmesi için anahtar. Bu şekilde uzanıp kırk beş dakikayla bir saat arası bekleyin. Ve şimdi geldik belki de en ama en önemli bölüme. Evet, bu doğal bir yöntem ama bu kuralları olmadığı anlamına gelmiyor. Hatta dikkat etmemiz gereken çok ciddi noktalar var. Lütfen şimdi anlatacaklarımı çok ama çok dikkatli dinleyin. Çünkü şimdi vereceğimiz bilgiler sağlığınızı korumak için hayati önem taşıyor. Her şeyden önce unutmayın ki bu anlattıklarım asla tıbbi bir tavsiye yerine geçmez. Eğer teşhis konmuş kronik bir rahatsızlığınız varsa bu yöntemi denemeden önce mutlaka ama mutlaka doktorunuza danışın. İkinci olarak Hint yağı kasılmaları tetikleyebilir. Bu yüzden hamileyseniz kullanmanız kesinlikle ama kesinlikle yasaktır. Üçüncüsü, cildinizin hassas olup olmadığını anlamak için önce bileğinizin içi gibi küçük bir alanda deneyerek alerji testi yapın. Ve son olarak asla açık, kanayan yaraların üzerine direkt olarak uygulamayın.
Ve bu analizimizi bitirirken aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu gibi kadim, doğal yöntemler modern tıbbın bir alternatifi mi, yoksa onu destekleyen, onunla birlikte yürüyen en güçlü tamamlayıcılardan biri mi? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru. Dizlerinize sağlık, adımlarınıza hafiflik gelmesi dileğiyle, hoşça kalın.